Arkadaşlar merhaba. Dolaşımla alakalı son kısımdayız. Lenf dolaşımı. Lenf dolaşımı ile alakalı çalışmamızı yaptıktan sonra dolaşım sistemi hastalıklarını irdeleyip konumuzu bitireceğiz. Solunum sistemine geçeceğiz. Şimdi biz şunu biliyoruz. Kan dolaşımı ile kılcallara gelen maddeler doku sıvısına geçiyor. Doku sıvısında da hücrelere geçiyor. Fakat bazı maddeler kılcallardan doku sıvısına geçtikten sonra tekrar geri kılcala giremiyorlar. Bu maddeleri daha doğrusu tekrardan dolaşıma sokan dolaşım sistemine lenf dolaşımı diyoruz biz. Tekrar anlatıyorum. Doku sıvısında biriken maddeleri tekrardan dolaşıma sokabilmek için ben lenf dolaşımı kullanıyorum arkadaşlar. Olayımız bu. Lenf dolaşımının temel görevlerinden biri bu. Peki bu maddeler kimler? Doku sıvısına geçen küçük proteinler, akyuvarlar ve bazı maddeler kılcal kan damarlarına geri dönemiyor. Dönemedikleri için tekrar dolaşıma katılabilmeleri için lenf dolaşımı devreye giriyor. Arkadaşlar bunun yanı sıra lenf dolaşım sisteminde, lenf dolaşımında arkadaşlar, yani lenf sisteminde bazı akyuvar çeşitleri üretiliyor ve vücudun bağışıklık sisteminde görev alıyor bu akyuvarlar. Ve şunu söylemiştik sindirim işlerken, yağların sindirim ürünleri kan dolaşımına katılabilmek için, biliyorsunuz her şeyin sindiriminin arkadaşlar tamamlandığı yer ince bağırsakta. İnce bağırsakta sindirim tamamlandı. Daha sonra eğer sindirimi tamamladığım madde yağ ise bunu kan dolaşımına sokabilmek için lenf dolaşımına ihtiyacım var arkadaşlar. Bunu da zaten söylemiştik, biliyorsunuz. Şimdi benim lenf sistemim iki yapıdan oluşuyor. Birincisi lenf sıvısı. Ben buna ak kan diyorum. Bakın normal bildiğimiz kandan farklı. Yani lenf sisteminin, lenf dolaşımının içinde arkadaşlar dolaşan sıvıya ben ak kan diyorum. Artı bir de lenf damarları var. Artı bir de lenf düğümleri var. Bu üç sistem lenf sistemini oluşturan yapı arkadaşlar. Ak kan, lenf damarları, lenf düğümleri. Şimdi lenf damarları içinde lenf damarlarıyla taşınan akyuvarlar bulunan doku sıvısına ben lenf sıvısı diyorum arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Lenf damarlarıyla taşınıyor. İçinde akyuvarlar var. Bu sıvıya ben ak kan diyorum. Bunu normal damarlarımızla, yani şu an görünen işte elimizin üzerindeki görünen damarlarda ak kan bulunmaz. Dostlar bunu unutmayın. Ak kan lenf damarları içinde bulunuyor. Lenf sıvısında arkadaşlar alyuvar ve birçok kan proteini bulunmaz. Bakın önemli bir maddedir. Altını çiziyorum.
Lenf sıvısında al yuvar yok. Kim var? Ak yuvar var. Ak kan, ak yuvar oradan aklınıza gelsin. Ve birçok protein bulunmuyor. Kan proteini bulunmuyor. Lenf damarları lenf kılcal damarı ve lenf toplar damarından oluşuyor. Bakın iki tane oluşum var. Biri kılcal, biri toplar. Atar damar yok. Dikkat arkadaşlar. Lenf damarları kılcallardan ve toplar damarlardan oluşuyor. Atar damar mevcut değildir. Lenf toplar damarlarının içinde tek yönlü açılan kapakçıklar bulunuyor. Bu normal toplar damarlarımıza benzer. Arkadaşlar biliyorsunuz ki normal alt ana toplar damarlarda ne vardı? Tek yönlü açılan kapakçıklar bulunuyordu. Lenf kılcal damarı bir ucu kapalıdır. Tek katlı yassı epitelden oluşuyor. Şimdi bak, normal bildiğimiz kılcal damarlar bir atar damara bir de toplar damarının arasında bulunuyordu. İkisinin arasındaki küçük yapılardı. Normal kılcallar. Ama benim lenf kılcalım arkadaşlar toplar damarla toplar damarın ucunda bulunuyor ve diğer ucu kapalı. Yani atar damarı neydi? Lenfin yoktu. Dolayısıyla sadece toplar damara bağlı. Diğer ucu kapalı arkadaşlar. Olay bu. Tamam. Geçirgenliği fazla kan kılcal damarlarına göre, normal bildiğimiz kan kılcallarına göre geçirgenliği fazla. Ama lenf kılcallarından madde çıkışı olmuyor. Sadece lenf kılcallarına madde giriyor. Neredeki madde? Doku sıvısındaki madde giriyor ve ne yapıyor? Taşınıyor. Bu şekilde bir taşınım var. Ama madde çıkışı olmuyor arkadaşlar. Madde girişi oluyor. Lenf damarları içindeki lenfin hareketini iskelet kaslarının basıncı, solunum hareketleri, lenf sıvısındaki tek yönlü açılan kapakçıklar ne yapıyor? Sağlıyor. Göğüs kanalı ve büyük lenf damarı vücutta iki büyük lenf damarıdır. Bakın göğüs kanalı ve büyük lenf damarı biraz sonra göstereceğim. Şimdi bağırsaktan yağlı besinleri emdik. Arkadaşlar bunlar lenf damarları ile toplandı. Önce lenf kılcallarıyla toplandı. Sonra lenf damarlarına geçti. Yani lenf, bunlar ben kilus boruları diyorum. Ve bacaklardan geldi lenf damarları. Bunların birleştiği bir alan var. Ben bu alana Peke sarnıcı diyorum arkadaşlar. Bu alana Peke sarnıcı ismi veriyorum dostlar. Buradan çıkan en büyük lenf damarı göğüs kanalı olarak isimlendiriliyor. Şekilde biraz sonra vereceğim. Göğüs kanalı üst ana toplar damara açılan sol köprücük altı toplar damarla birleşiyor. Bunu da göstereceğim. Başın sol tarafı ve sol koldan bu koldan da arkadaşlar lenf damara bu damara akıyor. Aynı şekilde. Zaten bunu birazdan vereceğim. Şimdi şunu kapatalım. Biraz daha üste çıkalım.
Bir de büyük lenf damarı var. Başın sağ tarafı ve sağ koldan gelen lenfi topluyor. Lenf sıvısını topluyor. Üst ana toplar damarı açılan sağ köprücük altı toplar damarla birleşiyor. Şimdi şurada bir şeklimiz var. Bu şekil üzerinden irdeleyelim. Dostlar biraz önce de bahsettik. Bakın bacağın sol kısmından gelen arkadaşlar şu lenf damarları. Tamam. Bir de bağırsaklardan gelen arkadaşlar, bağırsaktan gelen lenf damarları var. Onlar da burada. Bakın birleştiği yer neresi? Peke sarnıcı arkadaşlar. Peke sarnıcında birleştikten sonra bunlar nereye gidiyor? Bakın göğüs kanalıyla sol köprücük altı toplar damarı arkadaşlar ne yapıyor? Bağlanıyor. Sol köprücük altı toplar damarı da işte şuradaki damar. Bakın tekrar anlatıyorum. Kalemi tekrar alırım. Bacaklardan gelen lenfler arkadaşlar. Bakın sağ ve sol bacaktan gelen lenfler ve bağırsaktan gelen lenf damarları ne yapıyor? Peke sarnıcı dediğimiz yerde birleşiyor. Ve ne var? Göğüs kanalıyla sol köprücük altı toplar damara, yani şu damara ne yapıyor? Bağlanıyor. Bakın şu damarın adı sol köprücük altı toplar damar arkadaşlar. Bu nereye bağlı? Üst ana toplar damara bağlı. Bir de başın arkadaşlar sol kısmından ve sol koldan gelen lenfler var. Onlar da şu alanlar. Bakın buradan geliyor. Bir de başın arkadaşlar gene sol tarafından gelen lenf de nereye bağlanıyor gene? Sol köprücük altı toplar damara bağlanıyor. Ayrıca başın sağ kısmından ve sağ koldan gelenler var arkadaşlar. Bunlar da nereye bağlanıyor? Sağ köprücük altı toplar damara bağlanıp üst ana toplar damarla kalbe geliyor ve dolaşıma katılıyor. Olay bu. Biraz önce anlatılan yapılar bunlar. Birkaç şeyimiz kaldı lenfle alakalı. Onlara verdikten sonra bitireceğiz. Şimdi tekrar edelim. Bağırsaklardan emilen yağlı besinleri toplayan lenf damarları, kilus boruları ile bacaktan gelen lenf damarları peke sarnıcında birleşiyor. Biraz önce gösterdik. Bakın peke sarnıcı hemen nerede? Şu alanda arkadaşlar. Yani bacaklardan gelen ve bağırsaklardan gelen, bağırsakta emilen yapılar peke sarnıcında birleşiyor diye söylüyor bize. Daha sonra bunlar arkadaşlar göğüs kanalına açılıyor. Göğüs kanalı da üst ana toplar damarı açılan sol köprücük alt toplar damarına birleşiyor. Ve başın sol tarafı ve sol koldan gelen lenf de gene sol köprücük altı toplar damarına bağlanıyor. Büyük lenf damarı başın sağ tarafı sol koldan gelen lenfi topluyor. Üst ana toplar damarı açılan sağ köprücük altı toplar damarla birleşiyor. Bu biraz ayrıntıdır dostlar. Şimdi Lenf düğümleriyle bahsedelim. Lenf düğümleri lenf damarlarının dolaşım sistemiyle birleştiği yerlerde bulunan hücre kümeleridir. Lenfosit adı verilen akyuvarları üretir. Arkadaşlar en önemli yeri burası. Lenfosit adı verilen akyuvarları üretiyor lenf düğümleri. 1 milimetre ile 25 milimetre arasında fasulye biçiminde yapılardır. Lenf düğümleri en çok kasık bölümünde, karın, boyun ve koltuk altı arkadaşlar göğüs gibi bölümlerde bulunur. Bademcikler, dalak ve timus en önemli lenf düğümleridir. Burası önemli arkadaşlar. Bademcikler, dalak ve timus bezi en önemli lenf düğümlerinden biridir arkadaşlar. Enfeksiyon halinde hastalık yapıcı bakteriler lenf sıvısı ile lenf düğümlerine bırakılır ve burada akyuvarlar tarafından ne yapıyor arkadaşlar? Bunlar yok ediliyor. Çünkü biliyorsunuz lenf sisteminin görevlerinden biri akyuvar üretip, yani lenfosit üretip mikroplarla savaşmak. Enfeksiyona neden olan bakteri sayısının fazla olması lenf düğümlerinin şişmesine sebep olur. Bu da bademciklerin şişmesi bununla alakalıdır işte. Hastalandığımızda bademcik şişmesi bununla alakalı bir durumdur. Evet, lenf sisteminin görevlerinden bahsedip konuyu bitireceğim. 1. Bu dört yapı bir kere benim için önemli arkadaşlar. Yıldız koyalım şöyle. 1. Ödem oluşumunu engelliyor. Çünkü doku sıvısında biriken maddeleri tekrardan dolaşıma katıyor. 1. Bunu unutmuyoruz. Doku sıvısının fazlasını toplayıp kan dolaşımına arkadaşlar katar. Kan dolaşımını katılımını sağlar. Akyuvar üretir, bağışıklık sağlar, önemlidir. Yağ asiti, gliserol ve yağda eriyen vitaminlerin kan dolaşımına katılımını sağlar. Biliyorsunuz bunlar ince bağırsakta ne yapılıyor? Üretiliyor ve bunların kan dolaşımına katılımı lenf sistemiyle oluyor dostlar. Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.